Bayanlar baylar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından bir film yorum videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır beklediğim Hızlı ve Öfkeli 9 filmi hakkında konuşacağız ve onun üzerine sohbet edeceğiz. Videonun başında illaki bir uyarıda bulunmuşumdur ama tekrar uyarıda bulunmak isterim ki seriyi genel olarak izlememişseniz bu videoyu şimdilik izlememenizi tavsiye ederim. Her ne kadar bu videoda Hızlı ve Öfkeli 9'dan spoiler vermeyecek olsak da serinin önceki filmlerinden bahsetmemizin gerektiği anlar olacak ve bu bahsetmeler genel olarak spoiler içerikli olacağı için seriyi genel olarak izlememişseniz bu videoyu şimdilik izlememenizi tavsiye ederim. Uyarımızı da yaptığımıza göre isterseniz Hızlı ve Öfkeli 9 hakkında konuşmaya başlayabiliriz. 4 yıllık bekleyişin ardından sonunda Hızlı ve Öfkeli 9 izleyiciyle buluştu ve aksiyon sahneleriyle, fizik kanunlarını aşan sahneleriyle ve güzel hikayesiyle izleyiciyle buluşmuş oldu ve benim dikkatimi çeken ve beğendiğim bir hikaye yapısına sahipti. Hızlı ve Öfkeli 9 vizyona girmeden önce filmle ilgili beklentilerimi içeren bir video çekmiştim ve videoda 3 tane beklentimden bahsetmiştim. Bu beklentilerimden bir tanesi Dom'un ailesiyle ilgili bir hikaye izlemekti. Ve Hızlı ve Öfkeli 9'da baş düşman olarak Dom'un kardeşinin yer alacağını görünce bu beni mutlu etmişti. Hem bu sayede Dom'un ailesiyle ilgili bir çok detay görürüz diye düşünmüştüm ve bu düşüncelerim ve bu beklentilerim bu filmde karşılanmış oldu. Bu film sunum kalitesi olarak da farklı bir sunum yapısına sahipti. Önceki filmlerden farklı olarak geçmiş sahneleri içeren birçok flashback sahne bu filmin içerisinde yer alıyordu. Hem bu flashback sahnesi sayesinde Dom'un babasının nasıl birisi olduğunu ve Dom'la olan ilişkisini görmüş olduk. Hem de filmin bunu yapmasındaki amaçlardan birisi olan Dom ve kardeşinin arasındaki bağın nasıl kopmuş olduğunu görmüş olduk. Bunun yanında bir diğer güzel yanı da Dom'un geçmişte tanımış olduğu birçok insana nasıl tanıdığını da görmüş olduk. Bu arada güzel küçük bir detay da, bu çok önemli bir detay olmadığı için küçük bir detay diyorum. Hızlı ve Öfkeli bir filminde Dom'un hapse girdiğinden bahsediyordu ve hapse neden girildiğinden de bahsedilmişti. Dom'un hapse girmesinin sebebi de birisinin kafasına levye ile vurmasıydı. İlk başlarda bunun hani böyle Dom'un yapmasında herhangi bir sebep yokmuş gibi görünse de işte Dom'u tanıdıkça neden böyle bir şey yaptığına ben anlam verememiştim.
Bu filmde de Dom'un neden böyle bir şey yapmış olduğunu da görmüş olduk. Küçük bir detaymış gibi olsa da aslında Hızlı ve Öfkeli 9 filminin aslında Hızlı ve Öfkeli 1'deki birçok konuya açıklık getirmesi ve Hızlı ve Öfkeli 1 ile olan bağının olması da bence oldukça güzeldi ve hikayede böyle bir detaya yer verilmiş olması da oldukça hoş bir detaydı bence. Bu detayı oldukça beğendiğimi ve hoşuma gittiğini sizlere söyleyebilirim. Bu arada izleyicilerle bazı konularda tam olarak fikir ayrılığı yaşamış olsak da ortak paydada buluştuğumuz bir konu var. Tamam, eski günleri hepimiz özlüyoruz ve Hızlı ve Öfkeli'nin yarış temasından koptuğunun farkındayız. Ve yarış temasından kopulmasının ben mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bu izleyiciyle kopmuş olduğumuz bir nokta. Çünkü seri bir yerde uzun soluklu olacaksa fikir değişikliklerine ve tema değişikliklerine gidilmesinin mantıklı bir yol olduğunu düşünüyorum. O yüzden izleyiciyle bu konuda fikir ayrılığı yaşıyoruz. İzleyiciyle ortak paydada buluştuğumuz bir diğer nokta şu ki şimdi her ne kadar bu güzel bir şeymiş gibi görünse de aslında bir noktada hep aynıymış gibi hissettiğimiz bir hikaye sunumu izliyoruz. Hızlı ve Öfkeli 6'dan itibaren Hızlı ve Öfkeli filminin kullanmış olduğu genel bir film kalıbı var. O da şu, her zaman bir düşman oluyor. Bizimkiler gelip o düşmanı durduruyorlar ve sonrasında film bitiyor. Genel olarak 6'dan itibaren bu tema kalıbının kullandığı bir hikaye izliyoruz. Hızlı ve Öfkeli 10 filminde veya serinin ek filmlerinde diyeyim, Hızlı ve Öfkeli 11 olarak çıkmayacak olan ama belirli isim kalıplarında kullanılacak olan, aynı işte geçtiğimiz dönemde çıkmış olan Deckard ve Hobbs filmi gibi benzer kalıplarda olan filmlerde umarım bu tarz bir hikaye kalıbı kullanılmaz diye düşünüyorum ve umut ediyorum. Çünkü diğer türlü hep aynı hikaye izliyormuşuz ama farklı kişiler üzerinden izliyormuşuz gibi hissettiriyor. O yüzden umarım bir sonraki filmlerde yeni bir tema değişikliğine giderek farklı bir hikaye sunumu kullanırlar diye umut ediyorum. Bu videoda bahsetmemiz gereken bir diğer konu da Han'ın geri dönmesiydi. Şimdi içinizde Han'ın geri dönmesinin saçma olduğunu düşünenler olabilir. Bu bir noktada size saçma gelmekte haklı. Ama bir noktada da aslında Han'ın geri dönmesi gerektiğini ve bunun güzel bir şekilde açıklanması gerektiğini düşünmüştüm ben hep. Çünkü şimdi Hızlı ve Öfkeli 7 filminde hatırlarsanız Deckard gelip kardeşinin intikamını almış ve Han'ı öldürmüştü. Sonrasında Dom'un evine bir paket göndermiş ve Dom'un da ölmesini sağlamaya çalışmıştı ama Dom Bundan sağ kurtulmuş, sonrasında Deckard'la teke tek bir mücadeleye girmişlerdi. Şimdi sonrasında 8. filmde Deckard ve Dom'un kanka olduklarını, hatta Dom'un Deckard'ı barbekü partisine çağırdığını görmüştük. Barbekü partisi aslında en önemli konulardan birisi. Çünkü Dom için önemli bir kuraldır. Dom genellikle sevmediği insanları sofrasına davet etmediği için Deckard'ı davet etmiş olması Deckard'la olan aralarındaki bağın güçlendiği anlamına geliyor ve bu da Dom'un genel olarak kalıbına ters bir durum aslında. Çünkü ailesinin yok olmasına sebep olan, ailesinde sevdiği bir bireyin ölümüne sebep olan birini barbeküsüne çağırması saçma olacağı için bunda bir açıklık getirilmesi gerekiyordu ve bu da Han'ın geri dönmesiyle sağlanacaktı aslında. Her ne kadar beklediğim şekilde bu sağlanmamış olsa da Han'ın neden ölmediğine güzel bir şekilde açıklık getirilmiş olması da oldukça güzel bir detaydı bence. Bu arada Hızlı ve Öfkeli ile ilgili beklentilerimi anlattığım videoda bir konudan bahsetmiştim. İşte yönetmen Hızlı ve Öfkeli 9'da öyle birini getireceğiz ki film konusunda değil, bu getirilen karakter üzerinden herkes bahsedecek, herkes bu karakteri konuşacak demişti. Ben de iki tane karakter sunmuştum ortaya. Ya kesinlikle bu olacak ya da kesinlikle bu olacak demiştim. Yönetmen beni şaşırtarak bir tanesini tutturup diğerini de Han'la yaparak iki karakteri de tekrardan filme geri döndürdü. Geri dönen karakterlerden birisi Hızlı ve Öfkeli 3'teki ana karakterimiz. Bir diğeri de Han olmuş oldu ve bu geçmişteki karakterleri tekrar filmde görüyor olmak da oldukça güzel bir detay. Tabii çok önemli olmasa da iki diğer karakter de filme geri döndü ama onların filme çok büyük etkisi olan karakterler olmadığı için onların sizin de çok da ilginizi çekeceğini sanmıyorum ama onlardan da belirtmek gerekirse birisi Han'ın tamircisiydi, birisi de Hızlı ve Öfkeli 3'te ana karakterin en yakın arkadaşı olan ve yeşil arabaya sahip olan zenci bir karakter vardı. O da filme geri dönmüş oldu ve Hızlı ve Öfkeli 3'teki ana karakterimiz de Han tekrar bir araya geldi. Umarım ilerleyen filmlerde Tokyo'ya geri dönülür ve Tokyo Yarışı 2 filmiyle tekrar izleyici karşısına geçerler diye umut ediyorum. Ve filmde genel olarak bu şekildeydi. Her ne kadar beklentiler karşılanmış olsa da dediğim gibi hikaye kalıbı açısından film tekrara düşen bir yapıya sahipti. Ama yine de her şeye rağmen filmi beğendiğimi ve hoşuma gittiğini sizlere söyleyebilirim. Film hakkındaki görüşlerim kısaca bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve umarım video hoşunuza gitmiştir. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.